Şimdi bu soruda adların hangisinin karşısındaki formülü yanlış verilmiştir diyor. İyonik bileşikler adlandırırken katyon adı artı anyon adı diyeceksiniz. O kadar. <clears throat> Kitaplara baktım böyle işte ür denir yok. Şöyle oksijen olursa it denir falan. Böyle saçmalıklar gerek yok arkadaşlar. Katyonun adını ve anyonun adını söyleyeceksiniz. Mesela burada katyonun adı alüminyum, anyonun adı nitrat. Alüminyum nitrat bunun adı. Ama şu rakamlar doğru mu dediğimizde şunu bileceğiz. Alüminyum artı üç, üç A grubundan nitrat eksi bir. Bunun ikisini çaprazladığımızda, bunlar çaprazlayarak yazılır biliyorsunuz. Şu şekilde, şurada üç olacak. Alüminyumun üçü olacak orada arkadaşlar. Alüminyumun üçü bu tarafa gelecek. Şöyle. Yani bu iki burada sıkıntılı. Hata bu. Şurada iki olmaması lazım. <clears throat> Peki mesela burada baryum klorür, evet, sodyum hidroksiti bileceğiz. Hidroksit bu, sodyum artı hidroksit eksi. Baryum artı iki klor eksi bir. Demir mesela burada demir iki katyonu. Demirin iki tane katyonu var. Birisi demir iki, diğeri de demir üç. Bu katyonun adı arkadaşlar demir üç. Bu da de, şey, demir üç, bu da demir iki. Mesela bu anyonun adı nitrat. Bunun adı alüminyum. Katyon adı, anyon adı söylüyorsunuz. Mesela burada demir iki katyonu var ve sülfat anyonu var. S O dört. Eksi iki. Şu ikiler gitmiş. F S O dört oluşmuş. Dolayısıyla ne diyoruz? Demir iki sülfat. Demir üç olsaydı mesela, demir üç sülfat olsaydı, şu iki ile bu çaprazlanacak şöyle. Demir iki, iki buraya gelecek, şu iki buraya gelecek. Sülfatın altına üç gelecek. Demir burada üç katyon olduğu için demir üç sülfat diye okuyacağız. Şimdi şunu karıştırıyor öğrenci. Mesela burada üç var, burada iki var. Buna demir iki yanlış. Kastettiğimiz şey demirin sayısı değil. Demirin o bileşikteki yükseltgenme basamağı, yani değerliği eski adıyla. Demirin değerliği burada üç. O yüzden demir üç. Zaten bu katyonun adı demir üç. Bu da demir iki. İkisine birden demir diyemeyiz. O zaman şunun adı demir, demir sülfat olur. Bunun adı da demir sülfat olur. Yani bu da demir sülfat diye okunur, bu da. Ama ikisi birbirinden tamamen farklı bileşikler. Dolayısıyla bunu ayırt etmek için demir iki katyonu ve demir üç katyonundan dolayı birine demir iki sülfat, diğerine de demir üç sülfat diyoruz. Zaten kuralda katyonun adını, anyonun adını söyleyip geçiyoruz. Bunları adlandırırkenki kuralımız bu. Mesela şurada oksalat var. Birisi kalsiyum artı iki. Diğeri de oksalat Anyonu. Kalsiyum oksalat deyip geçiyoruz. Oluşurken bunlar birbirini götürmüş. Kalsiyum oksalat oluşmuş mesela.